Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba. Borsa İstanbul'da seans sona erdi. Ee, bu videomuzda Lila Kağıt ve Koton Mağazacılık Anonim Şirketi hissesi Koton, e, hisselerinin bugün göstermiş oldukları performansı aracı kurum dağılımına yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. BIST yüz endeksi bugünü iyi kapatmadı. yüzde sıfır on beşlik düşüş gördük. BIST yüzde on bin yüz elli sekiz puandan günü tamamladı. Bununla birlikte Koton ve Lilak kısmi de olsa toparlandılar. E, Lila Kağıt günü otuz beş lira dört kuruştan, Koton ise yirmi dokuz lira yirmi dört kuruştan kapattı. Koton'un günlük artışı yüzde iki virgül otuz bir oldu. Lila, Lila Kağıt'ın günlük artışı ise yüzde iki virgül doksan dört oldu. E, Koton'un Lila Kağıt'a nazaran biraz daha hacimli olduğunu gördük. Koton Borsa İstanbul'daki, e, altı yüze yakın hisse arasında en hacimli ilk otuz kağıt arasına girdi. Koton'un istatistiki verileriyle başlayalım. Ardından Lila Kağıt'ın istatistiki verilerinden bahsedelim ve ardından her iki hissenin de A K D'sini, aracı kurum dağılımlarını verelim. Bugün Koton en düşük gün içerisinde yirmi sekiz lira elli altı kuruşu gördü. En yüksek ise yirmi dokuz lira seksen altı kuruşu gördü. Ağırlıklı fiyat ortalaması yirmi dokuz lira on dört kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının kısmi de olsa üzerinde kapanış yaptığını görüyoruz. on kuruş kadar. Bu önemli. Hacmi otuz yedi milyon dört yüz bin lot oldu. Bunun da T L karşılığı bir milyar doksan milyon lira oldu. Bilindiği üzere ha-, halka açık konumda yüz otuz altı milyon altı yüz bin lotu var. Bunun otuz yedi milyon dört yüz bin lotu hacme konu olmuş. Bu da kapanış anındaki tahtası. Görüldüğü üzere alış tarafında toplam bir milyon dokuz yüz otuz bin lot. Satış tarafında ise üç nokta iki milyon lot, yani üç milyon iki yüz bin lot dolayında emir görülüyor. Satan tarafı halen, e, bireysel yatırımcı genel olarak. Alan tarafı ise biraz sonra A K D'den, A K D'den de görüleceği üzere, e, kurumsal yatırımcının peyderpey toplamaya başladığını söyleyebiliriz. E, Koton'dan bu şekilde bahsettikten sonra istatistiki verilerinden Lila Kağıt'tan da bahsedelim ve ardından her iki hissenin de A K D'sine geçelim. Lila Kağıt'ın, e, bugünkü istatistiki verilerine göz attığımızda günü yüzde iki virgül doksan dört artıda kapattığını söylemiştik. Gün içerisinde en düşük otuz dört lira dört kuruşu gördü. En yüksek ise otuz beş lira yirmi iki kuruşu gördü. Ağırlıklı fiyat ortalaması otuz dört lira yetmiş bir kuruş olarak gerçekleşti. Ağırlıklı fiyat ortalamasının yüzde bir kadar üzerinde kapanış yaptı ki bu da olumlu. Hacmi yirmi beş milyon sekiz yüz yirmi üç bin lot oldu. E, hacminin T L karşılığı bugün sekiz yüz doksan altı milyon beş yüz üç bin T L olarak gerçekleşti.
Bilindiği üzere Lila Kağıt'ın halka açık konumunda yüz yirmi milyon lotu var. Bu yüz yirmi milyon lotun yirmi beş milyon sekiz yüz yirmi üç bini bugün hacme konu oldu. Takribi beşte biri kadar diyebiliriz. Bunlardan da bahsettikten sonra şu dün çektiğim videoya bir atıfta bulunayım ve ardından hemen iki hissenin de A K D'sine geçelim. Bilindiği üzere Koton ve Lila Kağıt hakkında pek çok video çektik. Son olarak dün e, seans devam ederken çektik saat on altı dolaylarında. Koton ve Lila hisse A K D takas yorum analiz, düşüş ne zaman sona erecek, tekrar yükselir mi başlıklı video. Bunu çekerken Koton yirmi dokuz lira sekiz kuruş civarlarındaymış. O videoyu izlemeyen arkadaşlar olduysa ona da göz atabilirler. Daha önce çektiğimiz videolar da var. Hem Koton'un hem Lilak'ın. Bunlara da göz atabilirler. Burada Lilak'ın ve Koton'un e, frenlerinin çalışmaya başladığını söylemiştim. E, dün bu videoyu çektiğimiz seviyede hemen hemen her iki hissede, hatta biraz ikisi de üzerinde. E, bu da açıkçası A K D'yi e, en azından iyi okuduğumuzu gösteriyor. A K D'de frenlerin çalışmaya başladığını e, ama bunun hemen yarın artışa e, geçeceğini ya da tavan serisine başlayacağı anlamına gelmediğini belirtmiştik. En azından frenlerin bugün de halen çalışmakta olduğunu söyleyebiliriz. E, bu noktada şundan da bahsedeyim. Yeri gelmişken sonuna geldiğinde belki arkadaşlarım pek çoğu dinlemiyor e, ya da kaçırıyor. Katıl butonu aktif hale getirdik. E, bütçesi oranında destek olmayan, destek olmak isteyen arkadaşlar olursa müteşekkir oluruz dedikten sonra gelelim her iki hissenin A K D'sine. Koton ile başlayalım. Koton'un bugünkü A K D'sinde son birkaç gündür olduğu gibi yine iş yatırımı alış tarafında görüyoruz. Ki iş yatırımın bu tahtadaki önemi şu. Bilindiği üzere Koton'un konsorsiyum liderlerinden biriydi iş yatırım. E, toplamaya devam ediyor peyderpey hisseyi. bir milyon sekiz yüz yirmi bin lot dolayında alım yapmış bugün. Trive altı yüz kırk bin lot dolayında alım yapmış. Oyak yüz altmış üç bin lot, Gedik yüz otuz bin lota yakın. Phillip Capital yüz bir bin lot ve diğer aracı kurumlarda yüz doksan bir bin lot dolayında alım yapmışlar hisseden. Satış tarafının daha dağınık olduğunu görüyoruz ki bu hissenin geleceği açısından olumlu. Garanti B B V A beş yüz yetmiş üç bin lot satmış, Vakıf beş yüz on bin lot satmış, Ziraat üç yüz yetmiş bin lot satmış, Info yine e, ona yakın. Yapı Kredi iki yüz on beş bin lot ve diğer aracı kurumlarda bir milyon lotun üzerinde satış yapmışlar. Görüldüğü üzere e, satış tarafında diğer aracı kurumlar pastada en büyük payı tutuyor, e, yer edinmiş. Alış tarafında ise iş yatırım öncülüğünde hissenin toplanmaya başladığını peyderpey söyleyebiliriz. E, yüz yirmi pardon yüz otuz altı milyon lotu var halka açık konuda Koton'un. O nedenle bu meblağlar evet iki üç milyon lotlar çok büyük rakamlar değil ama peyderpey frenlerin dünkü söylediğim gibi çalışmakta olduğunu söyleyebiliriz. Dedikten sonra lila kağıdında A K D'sine ve bakalım. Her iki A K D de birbirine yakın olduğu için ikisine tekrar toplu bir yorum yapalım.
E, Lila Kağıdın A K D'sinde de benzer bir durum görüyoruz. Burada da konsorsiyum liderlerinden biri Ak Yatırım'dı. Ak Yatırım da birkaç gündür burada alımlara devam ediyor. Görüldüğü üzere bir milyon yirmi, iki yüz doksan bin lot almış. Tacirler yüz yetmiş üç bin lot, Info yüz otuz iki bin lot, Bank of America BOFA seksen altı bin lot, Q N B Finans seksen beş bin lot ve diğer aracı kurumlarda yüz bin lot dolayında. Satış tarafına baktığımızda yine Koton'a benzer şekilde dağınık bir görüntü var. İş Yatırım, Garanti B B V A, Ziraat, A bir Kapital, Deniz ve diğer şeklinde. Diğer aracı kurumlar altı yüz elli bin lota yakın satmışlar ve pastada, e, Koton'da da olduğu gibi büyük bir pay edinmişler. İş Yatırım dört yüz otuz iki bin lot, Garanti iki yüz otuz beş bin lot, Ziraat iki yüz yirmi bin lota yakın, A bir Kapital yüz yetmiş iki bin lot, Deniz yüz altmış üç bin lot dolayında satış yapmışlar. Satış tarafının dağınık olması, alış tarafının ise Ak Yatırım öncülüğünde kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumların ağır basması olumlu diyebiliriz. Yine burada da, e, Lilak hissede de frenlerin, e, çalışmakta olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim her iki hisse içinde hemen hemen aynı yorumu yapacağım. O yüzden, e, yorum kısmına geçecek olursak, e, maalesef her iki hisse de bilindiği üzere halka açık fiyatının, halka arz fiyatının altında işlem görüyorlar. E, hemen toparlanmaları da biraz zor. Dün de söylemiştim. Neden zor? Çünkü ikisinin de büyük tahtası var. E, Lilak'ta yüz yirmi milyon lot var. Koton'da yüz otuz altı milyon altı yüz bin lot var. Ve her iki tahtada da hakim ortak halen bireysel yatırımcılar konumunda. E, satış baskısının da bireysel yatırımcılarda özellikle, e, devam ettiğini görüyoruz. Peyderpey satışlar var. Ancak olumlu tarafı şu ki her iki tahtada da, her iki A K D'de de gördüğümüz üzere, e, alıma başlamış kurumsal yatırımcılar. O nedenle yavaş yavaş fiyatın artık dengelenmesini bekliyorum. Bu yirmi sekiz yirmi dokuzda mı olur, otuzda mı olur, onu birkaç gün daha izlememiz gerekiyor, e, Koton için. E, Lilak için de yine, e, e, otuz, şöyle tekrar yan ekranımı açayım. otuz beş lira civarlarında şu anda. Buralarda dengelenmeye çalışacak. Ardından peyderpey tekrar yönünü yukarı çevirecektir. Ee, tekrar halka arz fiyatının her ikisinin de üstüne çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Hem Koton hem Lilak. Ama bu, e, bir haftada mı olur, bir ayda mı olur, üç ayda mı olur, bunu kestirmek şu an pek mümkün değil. Tahtaları takip etmeye devam edeceğiz. Siz de alım yaparken ya da işlem açarken kurumsal yatırımcıyı, e, taklit etmeye özen gösterin. Onlar ne yapıyor? Peyderpey kademeli şekilde işlem açıyor. Siz de paranızı üçe dörde beşe bölmeye, kademeli alıma satıma özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almayın ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman, e, satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkürler. Haftanın geri kalanı için şimdiden bol kazançlar.